Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi 1.6 tdi aracımla bir rekor denemesi de yapacağız. Bakalım yakıt tüketimimiz ne olacak? Güzergahımız 28 kilometre gideceğiz. Aynı güzergahı tekrar 28 kilometre olarak geri döneceğiz. Şu an sıfırladık verilerimizi. Hava 4 derece dışarısı. Aracımızda kış lastiği de var. Hem kış şartlarında soğuk motorla bakalım hangi değerlere ulaşacağız. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Ağırlığım 78 kiloyum. Şu an depomuzda yarım depodan biraz daha fazla. Yani ortalama genel test verilerini karşılıyoruz. Yani hem gerçekçi olması için aynı güzergaha tekrar geri döneceğim. Hem daha gerçekçi bir değere ulaşmış oluruz. Güzergahımız inişli çıkışlı ve aslında Kocaeli ilinde Başiskele, İzmit Merkez, Derince ve Körfez'e kadar gideceğiz. Aynı güzergaha geri geleceğiz. Tabi İzmit şehir merkezini geçeceğiz. Hem şehir içi hem şehir dışı güzergah olmuş olacak bizim için. Hem daha gerçekçi değerler vermesi için böyle bir güzergah seçtim. Şimdi arkadaşlar buradan ötesini biraz hızlı hızlı seyredeceksiniz. Bakalım kaç değerine ulaşacağız. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ilk parkurumuzu tamamladık. Gördüğünüz gibi 29 kilometre yol geldik. 36 dakikada biraz yavaş geldik tabii. Ortalama hızımız 49. Ortalama yakıtımız da gördüğünüz gibi 4.5 litre arkadaşlar. Hava sıcaklığı 4 dereceyle başladık. Şu an 4.5 derece. Bir ara 5 derece oldu. Şu an 4.5 derece. Şimdi bu parkuru aynı şekilde tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, testimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söylediğim gibi aynı güzergaha tekrar geri dönüyoruz. Şu an 3 kilometrelik bir mesafe geldik. Tabi indiğimiz rampayı tekrar yukarı çıktığımız için ortalamamız 6.8 düşüyor. Tabi 6-7 civarlarında. Hızımızı geldiğim gibi aynı 84 kilometreye sabitledim. Hız sabitlemeyi kullanıyorum. Mümkün olduğunca hız sabitlemeyle beraber geleceğim. Hava sıcaklığı 4,5 dereceyle başladık. Şu an 3,5 dereceye düştü. Tam kış lastiği için ideal hava şartlarında gidiyoruz. Arkadaşlar testimize devam ediyoruz. Şu an için başlangıcımızdan itibaren 13 kilometre oldu. Ve 65 kilometre ortalama hızla 12 dakikadır yol alıyoruz. 4.6'ya kadar indirdik yakıt tüketimimizi. Şu an birkaç daha bilgilendirmek istiyorum. Aracımda Michelin Alpin 5 kış lastikleri mevcut. 34 barda hava basınçları var. Şu an hava sıcaklığı 4 derece civarında. Mümkün olduğunca hız sabitleme ile devam ediyorum. Gelirkenki parkurla şu anki parkurun hani eşit olması için akşam 8 gibi yola çıkmıştım. Şu an 12'ye geliyor. Yani takribi 3 saatten fazla bekledim. Soğuk motorla tekrar aynı parkuru geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, 26. kilometreye geldik. Şu an ortalamamız 4.1. Gidişimize göre dönüşümüz bayağı iyi oldu. 70 kilometre ortalamamız var ve 22 dakikadır yoldayız. Hava sıcaklığı bir ara 2,5 dereceye kadar düştü. Şu an 4 derece ve inip çıkıyor. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sonuna en son kaçta bitireceğiz. Evet arkadaşlar, parkurumuzu tamamladık. Gidişimiz 29 kilometreydi. Dönüşümüz tabi döner kavşaklar, virajlar falan da hesaba katarsak 28 kilometre olarak geri döndük aynı yolu. 4.1 ortalama tüketimimiz oldu. Giderken 4.5'ti. Şu an 64 kilometre yol yaptık. 26 dakikada geri geldik. Tabi akşam saati olduğu için yol biraz daha boştu. Daha çabuk geri geldik. Arkadaşlar tabi şu an hava sıcaklığı 3.5 dereceyle vardık. Burada yola çıkarken de 4 dereceydi. Yani hava sıcaklığı 2,5'tan 5 derece arasında, 2,5'u çok kısa bir süre gördüm. 5 dereceyi de ortalama 4 derece diyebiliriz hava sıcaklığı içinde. Kış lastiği içinde ideal bir sıcaklık.
Bu şekilde ortalamamız 4.1 dönüş. Gidişimiz de 4.5. İki tüketimin ortalaması arkadaşlar 4.3 litre. Tabi bu bir test için yapılmış bir denemeydi. 4.3 litre gayet iyi bir değer araç için. Yakıt tüketimine soran arkadaşlar için bilgilendirme amaçlı çekildi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çeşitli videolar yine gelecek arkadaşlar.